Muharrem ayı, Hicri takvimin ilk ayıdır ve İslam'da haram aylardan biridir. Yani bu ayda savaşmak gibi bazı eylemler yasaklanmıştır. Aynı zamanda faziletli bir aydır. Öne çıkan özellikleri: Aşure günü, Muharrem'in 10. gününe Aşure günü denir. Bugün Hz. Musa'nın Firavun'dan kurtulması gibi birçok önemli olayın gerçekleştiğine inanılır. Peygamber Efendimiz bugün de oruç tutmuş ve ümmetine de tavsiye etmiştir. Kerbela olayı, Muharrem ayının 10. günü aynı zamanda Hz. Hüseyin ve 70'ten fazla Ehl Beyt mensubunun şehit edildiği Kerbela faciasına denk gelir. Bu olay, İslam tarihinde derin bir üzüntüyle anılır. Muharrem orucu, Peygamberimiz Ramazan'dan sonra en faziletli oruç, Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur. Müslim buyurmuştur. Özellikle Aşure günü ve bir gün öncesi, sonrası, 9-10 veya 10 ila 11 Muharrem oruç tutulması tavsiye edilir. Özetle, Muharrem ayı, İslam'ın kutsal aylarından biridir. İbadet, oruç ve dua ile geçirilmesi teşvik edilir. Aynı zamanda Kerbela şehitlerini anma zamanıdır.